Evet. Bitti. Evet. Aç bakalım ağzını Maşita. Geliyor. Aç diyorum Maşita. Aç diyorum.
Anne.
Efendim Maşita.
Bak ablam neler getirdi.
Aa, ne kadar güzel. Çikolata ve şeker getirmiş ablan sana.
Anne ben bunları yiyeyim en iyisi. Hangisini yesem acaba?
Maşita, hiçbirini yeme acaba. Bugünkü çikolata hakkın bitti. Az önce bonibon ve jelibon yedin. Çok şekerleme yiyorsun, dişlerin çürüyor, dişlerin ağrıyor. Hayır diye bir şey yok Maşita. Ver bana. Maşita verir misin bana? Maşita geri gel, kaçmıyorsun. Bana veriyorsun şekerleri. Maşita, bu kadar çok şeker yenmez, dişlerin çürüyor, küsme, ağlama. Yapacak bir şey yok. Bunlardan birini yarın yersin. Tamam mı? Hadi yatağa. Hadi. Görüşürüz, iyi geceler. Bir de gece gece çikolata şeker mi yenilirmiş ya? Ben bunları dolaba koyayım da Maşita görmesin. Neyse ben de yatayım artık. Hadi kızım, iyi geceler.
İyi geceler.
Küsmedin değil mi bana çikolata vermedim diye?
Yo anne, küseceğim ki anne, sen yat yat.
Tamam tamam, yatayım ben.
Annem uyumuş mu? Uyumuş uyumuş. Şimdi şekerlerimi yiyebilirim. Evet. Neyse. Hı? Annem kızar mı acaba? Neyse neyse. Sabah diyecek ki kim yedi bunu diyecek. Sonra da ben de derim ki ben bilmiyorum derim. Ne olacak?
Dişim ağrıyor. Çok acıyor. Ay çok acıyor. Annemi uyandırsam mı acaba? Kesin bana şekeri yedin mi diye soracak. Ay, çok acıyor. Anne.
Efendim Maşita?
Dişim ağrıyor.
Dişin mi ağrıyor?
Evet.
Maşita dişin falan ağrımıyordu. Ne oldu sana? Kalk kalk gel bakayım bir. İçeri geçelim. Gel gel Maşita gel uzan şuraya. Ne oldu ya? Akşam akşam. Aç bakayım kızım ağzını ya. Hii! Maşita ön dişin çürümüş, koskocaman çürük var.
Ne? Dişim mi çürümüş?
Evet dişin çürümüş. Bekle bekle ben çekerim. Neyse ki doktor setim her zaman evde hazır. Yoksa ne yapacaktım ben ya? Akşam akşam doktoru nereden bulacaktım ben? Önce bir iğne yapıp uyuşturmam lazım. Evet, bitti. Şimdi de dişi çekmem lazım. Evet. Aç bakalım ağzını Maşita. Geliyor. Aç diyorum Maşita. Aç diyorum. Evet dişi çıkarttım, Maşita'yı kurtardım. Şimdi sıra sana geldi Maşita. Dişin neden ağrıdı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Maşita? Dolaba baktım şeker yok. Ben sana şeker yeme demedim mi?
Dedim.
Neden yedin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diye bir şey yok Maşita. Yememen lazımdı. Niye anlamıyorsun? Yatsaydın güzel güzel dişin de ağrımayacaktı. Sabahleyin yiyecektin.
Evet anne, çok haklısın. Hepsini dinlemediğimde pişman oluyorum.
Evet anneciğim, daha çok pişman olacaksın. Hadi hadi yatağa.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlar sakın siz de çikolata hakkınızı kullandığınızda başka şeker yemeyin.
Evet, çikolata hakkınızı kullandığınızda başka tatlı şekerleme bir şey yemeyin.
Ben yanlışlıkla yedim. Ama çok lezzetliydi arkadaşlar. Ama bir daha asla böyle şey yapmayacağım.